Otomobilini satan bir hafta sonra aynı fiyata alamıyor. Sıfır araç piyasasının her gün yükselmesi sebebiyle ikinci el otomobil pazarları hareketlendi. Ancak satıcılar suni fiyat artış sebebiyle araçların fiyatlarını fazla yazıyor. Vatandaşlar sattıkları otomobili bir hafta sonra bile aynı fiyattan alamıyor.
Araba piyasası bildiğiniz gibi bu aralar işte pandemiden dolayı sıfır araçlar üretilmediği için ya da üretilip kamuflaj edildiği ya da yani herhangi bir nedenle ikinci el piyasaları bayağı bir hani el yakıyor şeklinde bir yere geldik. Şimdi benim aldığım arabada dahil. Şimdi ben arabayı satacağım ama yerine illa mutlaka araba alacağım ama alacağım arabanın hani bir hafta belki 10 günü geçmemesi lazım. Sattıktan sonra almam gereken araba. İkinci el piyasası, ben çok öyle bir piyasayı böyle devamlı gezen ama internetten, sosyal medyadan takip ediyoruz. Piyasalar gerçekten hani biraz uçuk desek, benim arabamla dahil uçuk desek yerindedir.
Dışarıdan gelen sıfır otomobillerin de biraz piyasaya sürülmemesiyle beraber ikinci elde bir tırmanış oldu. Tabii dünyadaki bir bu pandemiden dolayı genel konjonktür olarak bakarsak bütün dünyayı etkiliyor bu pahalılık. Yaklaşık 4 ay veya 5 ay önce 130-140 bin liralık arabalara şu an 230, 232, 240, 250 gibi bir, yani %70, %80, bazı araçlarda %100 diyecek kadar bir pahalılık var. Ne yapılabilir? Hükümet bunun için tabii bazı bir çalışmalar başlattı. Bir iyileşme olacak. Fakat bu tedavi biraz uzun sürecektir.